Selamünaleyküm, ben Harun. Şu an bir tane düve şişmiş ölmüş. Sabah geldiğimizde böyleydi. Davul gibi olmuş ya. Çok fena şişmiş. A T V'yi getireceğiz. Bağlayacağız, çekeceğiz. Gördüğünüz gibi. Acaba ottan mıdır? Anlamadığımız bir şekilde iki üç gündür şişti. Hap map verdik. Şurup murup da verdik. Böyle olmuş. Birazdan A T V'yi getireceğiz, çekeceğiz. Atacağız aşağı. Köpekler mi yer artık, kurtlar mı yer? Hepinize selamünaleyküm. Ben Harun. Ee, bugün dağa geldim. Hayvanlar gözüküyor mu bilmiyorum. Hayvanlar şurada. Bir tane hayvan şişmiş. İğne getirdim. Çoban abimizin yanına geldim. Şimdi gidelim yanına. A T V'de şu karşıdan şöyle geçeceğim. Tarladan da geçmek istemiyorum çok ama yapacak bir şey yok gibi. Evet, hayvanların yanına geldim.
Nereye?
Selamun aleyküm.
Ne yok? Küçük sarı var ya bak.
Hangi küçük sarı?
Amına kodum telefonunu da bir elinden bıraksan. Evet.
Şu sarı. Çok da şiş değilmiş ya. Baksanıza. Şiş ama otlu, hiçbir şey de olmaz. Şırınga getirmiştim, iğne batıracaktım. Şişmiş ama otluysa bir şey olmaz diye düşünüyorum ama yine şırıngayı çoban abimize vereceğim. Bak hayvan kendini yere atıyor. Dün bir tanesi öldü böyle. Artık kırağı mı yedi, çiğ mi yedi?
Hikmet abi.
He?
Otluyor.
He?
Otluyor.
Ya oğlum ben şiş vardı. Ben söylemek zorundayım. İster otlasın, ister sağ kalsın, ister gebersin.
Ben, ben sana iğneyi vereyim.
Ben vurmam. Ben anlamam.
Tamam vurma ya.
E ben sırtımdan mı taşıyacağım onu?
Kalsın sende.
Ben ne yapacağım onu vurmadıktan sonra?
Bir şey olursa filan.
Ben vuramam oğlum. Ben iğne mine vurmadım hiç. Yanlış yerine vururum. Hayvan bile kesmedim ben. Bana tarif ediyor.
Yok.
Karnın diyor ölecek gibi olursa diyor karnın ya, şey teş. Ben dedim nasıl teşeceğim ya? Hasta hayvan kapa. Kaç günden beri şiş söyledim söyledim. Bak.
Kaç gündür şiş?
İki üç günden beri böyle geziyor hayvan.
Valla.
He.
O beyaz nerede? Bir tane beyaz var. Ha beyaz orada.
O hep şişiyor. O ottan şişiyor.
<laughs> Sen de...
Gelme ben. Şuraya ekin dibine geçme.
He? Buradayım ya biraz hayvanlarım.
Geçen bak korkusundan sen.
Benim A T V'm gitmesin geri.
Şöyle, şöyle ekin içinden git de.
He.
Kenarlarda güzel ot var. Şöyle kenardan git.
Tamam.
Ortasına.
Max.
Buradan geçince gidersin zaten.
Tamam. Mantar.
Şuraya bakacağız. Çayırla ama şuraya bakalım.
Tamam.
Oradan gidersin. Oradan gidemezsin.
Onu mu topladın? O mantarı mı topladın Allah aşkına?
E yok başka çıkıyor. Yok. Daha yeni yeni çıkıyor mantar.
Dün amcamlar şu köşede toplamış.
Nerede?
Şu o yerde.
Şu üst tarafta değil mi?
Aynen.
Orada çok mantar. Ben geçen dedim ben dedim ki orada mantar mı olur diyorlar.
Kim diyor?
Habib'le şey Habib demişim Emin.
Yok. Ben her...
Bak orada olur mantar. Burada çok olur. Şu çukur şu tepede olur. Bir de şu çayırlıkta çeşmenin için üstünde.
Aynen.
Buralarda.
Ama şu yamaçta çok oluyor.
Bir de şu yüksek yerli maya bak telin şurası.
He.
O alan tam böyle telin o sırayla gidecek, o alanı gezecek. Ondan sonra bir de Kara Mehmet'in o yattığı yer var ya.
He.
Onun böyle üst tarafında düzü böyle alan var. Çok güzel otluk orası böyle. Abi ben şimdi oraya çıkacağım.
Valla.
Buraya mı?
Gideceğim oraya.
Aha.
Ee, hava yağmurlu mu?
Normal. E, köpeklerle nasıl geçiyor danalar evin oraya?
He?
Evin oraya nasıl geçiyorlar?
Evin oraya geçmiyorlar. İşte ben gideceğim, evin önünde bekleyeceğim.
Ayrı.
Adamın evine girmesin diye.
İşte bu tehlike. Yoksa mantara giderdik beraber, hayvan salıverdik de.
A ATV de vardı.
Yok A T V gerek. Sen, sen gezerdin. Ben de bulduğumu topladım.
Doğru.
Ya şurada yiyorlar bu.
Ha! Tarla senin ne de olsa. Şöyle aşağı doğru karşılayacağım. Şu aşağıda çeşme var. Oraya götüreceğiz. Bir de ben mantara gitmeyi düşünüyorum ya. Hiç bulacağımı zannetmiyorum ama. Evet. Yağmur başladı. Abi de hayvanları şey, şeye götürecek. Çeşme. Ben de kaçıyorum.
Yoksa yağmura tutulacağım. A T V'm de aşağıda kaldı ya.